Şimdi ortada takıl. Ah, ortada reis. Ah, harika. Çok güzel. Bu kavşaktan tekrar dönek, tekrar buraya gerek, tamam mı bu caddeye?
Tam dönebilir miyim bilmiyorum, bakacağım.
Evet, dönersin sonra, sıkıntı yok. Leyla hoş geldin. Affet reis.
Bu ışıklar niye yanmıyor ya?
Eyvallah, her yerde bir sıkıntı var, anlamadım. Işıklar hiç yanmıyor. Hiranur hoş geldin. Hiranur Altın.
Açma açma, hiç yolu göremiyorum.
<laughs> Alış. Usta bir şoför her yerde dinamik, haşin, sert olur. Ben kimim, hoş geldin. Efe Çimen hoş geldin. Toros mu? Toros. Dur bakalım. Şunu şuradan şöyle yaptık. Şöyle yaptık. Ha. Sen mi sürüyorsun? Evet arkadaşlar. Oğlum ben nasıl süreyim? Yengeniz sürüyor. Artık biz sağ koltuktayız. Ya. Vites atarken çaktırmadan bacağımı elliyor filan. Yani <laughs> kötü şeyler hissettim arkadaşlar.
Şimdi bu aynayı sen bozmuş musun? Karanlıktan mı göremiyorum?
Karanlık aşkım. İndir şeyi görürsün. Bir de arkalarda ışık yok ya, görükmüyor hiçbir şey. Araba gelse yansır yani oradan. Kaan Baba Pro hoş geldin. Efe Çimen hoş geldin. Kaan Akgündüz hoş geldin. Hancock hoş geldin Hancock. Senin geldiğini görmediydim ben, okudum da. Abi L modal 220'yi geçer. Oğlum <laughs> ne yapacağım 220'ye? Ne gerek var? Işınlanacağım mı? Aleykümselam, aleykümselam. Az önceki yayını kapattım, tekrar açtım çünkü bozulduydu. Şalgam söyledin mi Hancock? Daha yeni ışıklı yere geldik. Bas DJ biraz bas. Otomatik zaten bas. DJ.
Yok, basmayacağım ya.
Bas.
Şehir içindeyiz.
<laughs> Bas. Talyan çöp. Evet kardeşim çöp ama bizde o da yok. Arabada şapırdama yayını sandım. <laughs> Değil. Abi Talyan çöp. Ya tabii çöp abi ama araba arabadır abi. Artık o kafayla bakıyorum. Bayağıdır gelmiyorum. Beni özledin mi? Kaan Baba Pro çok özledim. Sensiz yapamıyorum. Abi full teneke evet. Abi pardon küfür ettiğim için. Tamamdır Yunus. Sıkıntı yok. Evet. Ömrüm deme bana. Allah be. Reis be. Arabada kullanıyor be.
Reis, reis piyasada.
Yapma ya.
Tamam, çekmiyorum seni. Telefon gidecek şimdi, gitmez gitmez.
Ya çekmiyorum diyor, yalan söyleme.
Ay pardon aşkım, elim değmiş. Kızı istemeye mi gidiyorsun? İstedim aldım. Vermeselerse kaçırırdım. Telefon uçacak. Sen nereye gidiyorsun? Bilmiyorum. Beni nereye götürüyorsun tenhalara ya? Tenha tenha yerlerde götürüyor beni ya. Karanlık yerlerden ya. Şuraya bak, kapkaranlık ya. Sen beni nereye götürüyorsun?
Nereye ne yapacağız?
Tenhalara mı götürüyorsun sen beni?
Neyse.
<gasps> İnanmıyorum. Şu kavşaktan dön aşkım.
Nasıl döneceğim?
Frene basacaksın. Sol tarafa geç. Yavaşça dön. Abi sen nereliydin? Elhamdülillah Adanalıyız. Abi Dacia Sandero Stepway kirala 2024-2025 model. Kiralarak biraz ilerle aşkım. Bir anda yol ortasında durma.
Şuradan değil mi?
Solda yavaşla.
Baktım kimse yok.
Doğukan Özdemir abi dikkat et. Ediyorum elimizden geldiğince kirvem. Reis dönüyor. Çok güzel döndün. Harika döndün. Yok böyle bir dönüş. Allah esirgesin. Allah esirgesin. Of. Çok güzel. Gaza da basıyor. Drift yapacak. Allah'ına kurban. Allah'ına kurban. Yayını beğenelim arkadaşlar. Yayını beğenelim.
Ya <laughs> beni gösterme diyor.
Adanalı'yla evlenilir mi kral sence? Ya kanka evlenilir ama işte sinirli anla denk gelirsen sıkıntı, dikkat etmen lazım. Yani o yüzden sinirlendirmeyeceksin. Dikkat et. Abi yardıma ihtiyacın varsa göz kırıp. Abi vuracaksın şimdi. <laughs> Allah korusun. Doğukan abla el freni çek. El freni çekmen yok mu? Oo.
Yok.
<laughs> Can Kaptan direksiyon sağda mı, video ters gösteriyor. Yok direksiyon solda kanka, sağda değil, video ters gösteriyor sizde. Arkadan blok 3 git çalıyor. Adana leş gibi yer. Kim diyor lan onu? Seni banlarım anla. Adana'ya nasıl laf ediyorsun lan sen? Köfteci bili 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 bili. Öyle mi diyorsun ya? Tabii canım. Yaş kaç brom? 46. Meloş TG baklayın demiş Can. Abi sence ben kaç yaşındayım? Bakayım. Sen 15 yaşındasın. Evet gidiyoruz bakalım. Yengeniz bizi sürüyor. Nereye sürüyor? Dağa, taşa, sağa, sola. Karanlık sokaklara götürüyor. Dark Legion hoş geldin. Aşkım motorcu bizi sağladı.
Sağlasın abi.
Motorcu bizi sağladı.
Sağla.
Sollasa tamam da sağladı motorcu bizi. Kaç. Yani kaçta gidiyorsun? 110. 120 yap o zaman bunu. Adama bak ya. 600'lük motorla bizi geçti ya.
600'lük motor mu?
Mülteci mi kaçırıyorsun? Mülteci mi kaçırıyor?
He.
Ben mülteciyim arkadaşlar, beni kaçırıyor. Güney hoş geldin. Abi sen nereliydin? Numara yazmayın. Ne numarası yazıyorsunuz lan? 11 yaşındayım. Aa, abi maşallah yenge. Teşekkür ediyorum kirvem. Abi beni ara numara yazmış. Ayaz bombalayan Ayaz. Ayaz numara yazma. Abi teşekkür ediyorum. Dark Legion görüşürüz. Evet arkadaşlar gidiyoruz bakalım. Nereye kadar gideceğiz?
Yolu da görmüyorum ki.
Ya evet karanlık. Uzunları yak bakayım. İleriye it o dire şeyi. Sinyal şeyini.
Yok ya, önde araba var.
Önemli değil, bir şey olmaz ya. Ben nereliyim demiş Enis Kis. Enis bilmiyorum. Su içmem lazım. Bir saniye.
Ne yapacağız? Döneceğiz mi?
Kavşaktan tekrar dönersin.
Kavşağı görmüyorum ki. Ne kadar hızlı gidiyor pezevenk ya.
Bu şişeleri arabadan dışarıya atmayın. Görüyorum bazı hayvanlar, öküzler, namuslu anan orospu çocukları şişeleri, içtikleri sigarayı, çeri, çöpü alıyorlar, camdan lap atıyorlar. Arabada kalsın arkadaşlar. Çöp kutusu gördüğünde çöp kutusuna atın. Hayret bir şey. Neyse. Abi Fransalıyım, hatırlamadın mı? Aa, Enis, Fransalı Enis. Aracın markası ne? Renault Taliant. Abi bir tane yazılmadı Polo al. Yazılımlı Polo al. Oğlum nasıl alak? Para mı var? Abi küfür etme. Etmemeye çalışıyorum ama küfür etmesen de bazen işte bu kadar çocuğunu anlatamıyorsun. Selam abi, Azerbaycan'dan izliyorum. Aliyeva, Aliyeva hoş geldin. Aynen abi, aynen. Tamam abi, teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Öyle işte. Her türlü tabut temin edilir. Mezar kazıları yapılır. Mermere isim yazılır. Rahmet okunur. Komodo ejderi. Teşekkür ediyorum da ne alaka anlamadım. Oğlum içimizi kararttın. Olmadığı yolda çeşme falan görün, işin su doldursun. Aynen. Okudun mu Atcan like bir yorumu demiş. Enis Kis, Enis Kis okudum. Ali'ye hoş geldin. Abi PKXD oynuyor musun? O ne lan? Hep soruyorsunuz bunu. Hoş buldum abi, hoş geldin. Abi yayını kapatma abi. Abi kapatmamaya çalışacağım da bakacağız.
Nerede döner kavşak?
Şu kavşak burada aşkım. Tabela bak var karşıda. Yayını beğenelim arkadaşlar. Aynen arkadaşlar. Yayını beğenelim lütfen. Beğenimizi arttıralım.
Sola mı döneceğiz?
Evet aşkım, sol şeride geçsen. Müsaitse. Devam et. Bas gaza bas. Devam et.
Ya döneceğim.
Otomatik zaten. Döneceksin de aşkım, daha çok yavaşlama.
Şuradan mı döneceğim? Nereden döneceğim lan?
Aşkım bu kavşak. Buradan döneceksin işte.
Göremiyorum ki.
Kocaman kavşak.
Şurayı diyor değil mi?
Evet. Buradan şimdi sola dön. Yavaşla biraz kavşağın içerisinde. Sağına bak. Boş da yani yine de bak. Alışkanlık olsun. Devam et diyecek.
Araba gitmiyor ki.
Araba mı gitmiyor, gaza mı basmıyor? <laughs>
Bunlar nasıl şeritten çıkıyor ben anlamıyorum ki. Araba kendi kendine şeritte gidiyor zaten.
He. Direksiyon kendini topluyor yani. Abi yenge bir yere çarpsa naneyi yedin. Çarpmaz oğlum, manyak mısın? Niye çarpsın? Allah korusun. Orada tanıdıklarım var. Şom ağzını açmayın. Mal mısınız lan demiş. Ya bizde de Puma var işte demiş. Tamam kardeşim. Allah daha iyileri nasip etsin. Yani Aliye Burcu'nuz ne? Beyaz Bayar. Abi dün senin yayına gelmiştim. Hatta çiğ köfte yedin. Beyaz Bayar hoş geldin. Abone oldun mu? Evet, çiğ köfte yedim. Bugünden mumbar şırdan yedim. Abi birkaç gün önce yayın açmadın. Teknik ne demek? Ya Hiranur, uykum vardı. Çok uykum vardı. Uyudum. Dışarıdan geldiydim o yüzden. Çarpmaz Brolog bir el freni. Eli frende. Elim frende değil. Bak elim burada. Niye? Çünkü reis eski sürücülerden. Her gün direksiyon seti aldı. Her gün BMW Mercedes sürüyor oğlum o. Her gün BMW Mercedes sürüyor. O ne ki? <laughs> O ne ki? Allah Allah. Abi sana aboneyim. Teşekkür ediyorum. Ali Sönmez hoş geldin. Başkanım balo için yazmadın Muzo'yla bana.
Unut.
Unuttum. Vallahi unuttum kirvem. Bir de vakit bulamıyorum. Bir de olabildiğince eşimle vakit ayırmaya çalışıyorum, biliyor musun? Vakit geçirmeye çalışıyorum. O yüzden yani kirvem. Bir de Urfa oynadım ya. Galatasaray teşekkür ediyorum abi çünkü tek yenge tarafında airbag var. Allah Allah. Abi işte bak bu da kötü bir şey. Bu da kötü bir şey. Öyle işte arkadaşlar. Öyle işte. Ya. Bas aşkım biraz. Öyle bakalım. Vakit geçiriyoruz işte arkadaşlar. Boş paket tiny böyle. Abi bunun dolu paketi ne olacak ki? Bunun dolu paketi de cacık. Sana bir şey diyeyim mi? Bunun dolu paketi de güzel olduğunu sanmıyorum ama ya işte bunu kiralamacılar alıyor abi. Şirketler alıyor. Anlatabildim mi? Yani amacıyla, kullanat amacıyla alıyorlar yani. Bakma. Abi yani hak helal et gidiyorum ben. Hiranur nereye gidiyorsun? Helal olsun Hiranur. Dikkat et. Abi dolu paketinde de teyp yok. Al işte. <laughs> Oğlum o da ayrı bir saçmalık. Maşallah abi, Allah huzurunuzu mutluluğunuzu arttırsın. Teşekkür ediyorum Melek. O sesler ne kız?
Bilmiyorum ki, anlamadım.
Kuş filan mı?
Çığlık gibi bir şey geldi.
Kuş mu? Kurbağa mı? Ne lan bu? Uyumaya. Hiranur görüşürüz. İyi uykular. Kaçırdım ya, ben Erzurum Tekman'dayım. Köprü köyü var. Horsan var. Evet biliyorum Beyaz. Evet biliyorum.
Tekman zamanı. Tekman çok kötü.
Evet. Tekman çok kötüymüş.
Köy gibi.
Köymüş. Orayı söylüyor zaten.
İlçe orası.
İlçe mi?
He.
Evet arkadaşlar. Abi bizde 2004 model Dacia Sandero Stepway var. Full paket. Bir sürü özellik var. Çok güzel. Dinliyorum hem de uyuyorum. Ok ok Hiranur. Abi ne yayını? Umutcan Çelik hoş geldin. Araç kullanma yayını. Berk de kaç gündür Hira'yı bekledi. Ha hesap bile açtı. Eyvallah. Olhan Yıldız hoş geldin kirvem. Sefa getirdin. Sağ ol var ol. Abi yaş kaç? 51 yaşındayım. Olhan baba görüyorsun. Artık sağ koltukta oturuyoruz. Ya hatun aracı aldı bizi kaçırıyor. Karanlık sokaklarda tenha tenha yerlerde götürüyor bizi. Nah çekiyor bazen bize. Bazen vites atarken ufaktan dizimize dokunuyor ama neyse sıkıntı yok. İffetimi yine koruyorum ben. Yakışıklı Brolog. Aleykümselam yakışıklı Brolog hoş geldin. Abi araba kaç binde? Oğlum ne yapacaksın ne bileyim 46 bin mi? 50 bin mi ne? Aleykümselam abi nasılsın canım abim? Aleykümselam Umutcan. Aleykümselam sağ ol seni sormalı. Berk kim? Ben ne bilmiyorum. TGR yalancı demiş. Ne yalan oğlum? Seni buradan bir sikerim TG tamam mı? Neye uğradığını şaşırın. Orospu çocuğu. Yavşak. Yanımda olsan seni çıktığın deliğe geri sokarım. Baran hoş geldin. Göz koydu yengeye mi? Mehmet mi? Efe Çimen ne diyorsun oğlum anlamadım. Yüzarsif hoş geldin. Kaan ben ne demiş? Kaan ne yesen de Kaan. Mehmet abi yenge babam gibi sürüyor. <laughs> Babam da arada sürerken full yola odaklanıyor.
Ne yapayım?
<laughs> Ya ne yapacak oğlum?
Çifte telli mi oynuyor?
Doğru. O da yola odaklanacak yani. Başka ne yapacak? Nerede kaldık? Yok öyle diyorlar ama öyle değil. Tekman abi sen Horasanlı mısın? Ben Horasanlıyım. A1 TKR hoş geldin. Öyle işte arkadaşlar. Öyle işte.
Ne yapacağız? Durayım mı?
Devam et aşkım düz ya. İstiyorsan tekrar dönüşe al. Ne diyor?
Yok ya.
O zaman devam. Mehmet hoş geldin. Teşekkür ediyorum Kirvem. Teşekkür ediyorum. Kırmızıya geldik zaten.
Biliyorum.
Buradan sağa mı gitsen acaba? Ne diyorsun? Aşağı. Oradan dönsen geri gelsen.
Döneyim mi?
Bence sağa dön he. Buradan değil ha şuradan.
Gidiyor. Geçebilirim değil mi oradan?
He aşkım şurada var. Karanlık görükmüyor ki ben de göremiyorum yani. Yüzarsif ne yazmış? Bir şey mi yazmış? Kim? Yüzarsif ne? Kim kim? Yüzarsif ne diyorsun? Hayırdır sen küfür ettin ya ben de birisini ettim. İyi yaptın. Helal kız aşkım. Ne güzel döndün. Abi arabayı ben sürerken güzel bayanlara yol veriyorum. Erkeklere hiç yol vermiyorum. Bir de yaşlılara yol veriyorum. Abdullah helal olsun sana. Abi uzunları yak. Efe Çimen istiyorsan gel sen sür kardeşim. Arkadaşlar yayını kapatayım.
Seviliyorsun abim. Abi seni emojiyle anlatayım mı? Anlat. Kendinize iyi bakın. Yarın yayında görüşmek üzere. Tamam mı? Bugünlük yayınımız da böyle olsun.
Kimse yok baktım.
Görüşmek üzere. Teşekkür. Aynen maşallah deyin arkadaşlar. Nazar değmesin. Bu Kıvanç kim lan? Bu hangi Kıvanç? Bana sakatım, öldüm, bittim. Düz devam et aşkım sen. Ameliyat oldum diyen Kıvanç mı? Hangi Kıvanç bu? He? Sen yoluna bakar mısın?
Ben aynaya bakıyorum ya.
Ha. Dur bakayım. Kıvanç. Abi kapatma, yatamıyorum. Abi kapatmam lazım. Kıvanç yazsın bakayım. Kıvanç. Hangi Kıvanç bu? Yok, karıştırıyorsun. Emin misin Kıvanç? Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Ron Wesley hoş geldin. Aleykümselam, aleykümselam. Ama yayını kapatıyoruz. Abi ben Kıvancı mal ya, gerizekalı harbiden.
Ne yapıyorsun lan mal?
Allah'ım yarabbim, ters yöne girdi salak ya. Ben bu Kıvanç'tan gıcık aldım, bu Kıvancı da banladım. Çünkü bu Kıvanc'a inanmadım, diğer Kıvanç olduğunu düşünüyorum. Görüşmek üzere. Eren Tekrarcan hoş geldin ama yayını kapatıyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Yarın yine yayında olacağız. Kaan sen ne yazıyorsun oğlum ya? Sen ne yazıyorsun amınım ya? Şansını mı zorluyorsun? Seni de sonsuzluklarını çattım. Leyla hoş geldin ama yayını kapatıyoruz. İlk defa gelen değil. Tamam Melo, o Kıvancı da anladım. Kaan Akgündüz'ü de anladım. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kıvanç veya Kaan Akgündüz gelirse banlayın. Seviliyorsunuz. Aynı şeyi 40 defa derim artık. Yeter. Abi hoşlandığım kızı düşünmekten yatamıyorum. Aga be. Bir şey olmaz. Yatacağın zamanlar gelir. Abi yarın saat kaçta açarsın? Bilmiyorum. Saat 10-11 gibi. Gece saat 10-11 gibi yayın açarım diye düşünüyorum. Allah'a emanetsiniz. Umutcan teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Leyla görüşmek üzere. Allah'a emanet. Abdullah teşekkür ediyorum. Melo görüşürüz. Kendinize iyi bakın.